Merhabalar.
Creeper.
Amına koyayım, geleyim oraya. Ne oluyor amına koyayım? Orospu çocukları.
Kanka ona patlıyor öyle yakından.
Biliyorum oğlum. O yüzden geldim.
Vay amına koyayım.
Amına koyayım, her yer su oldu kardeş.
Ananı.
Ersin Üskün.
Onu ye.
Tamam taş ver. Crafting table falan var mı?
Taş mı?
Bir yemek pişirelim al.
Ee, al. Lan Creeper, Creeper nerede, nerede, nerede? Amına koduğum.
Adam öldü amına koyayım.
Amına koduğum.
Ahmet ölecek şimdi. <laughs> Onu patlatma öyle.
Tüm anasını.
Abi patlamaz.
Oo.
Arazi bir şeydi. Neyse ben düzelteyim.
Aa, iskelet gelsin. Sen daha Creeper.
Kanka öldürür müsün?
Lan arkanıza bakın, arkanıza bakın. Oğlum lamama vurdum.
Abi durdum patlamasın. Öl direkt, öl direkt. Patlama.
Amına koyayım.
Ah geldi yine. Siktir git lan.
Ersin Üskün.
Git oğlum git gelme.
Vuracağım burada. Vardır la. Allah sana.
Git Erdi'ye, Erdi'ye bırak.
Tavuk amına koyayım. Erdi'ye bulaşma. Erdi burada emek sarf ediyor çocuk.
Ben ne yapayım?
La bak bana el artistlik yapma. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne biz orospu çocuğuyum.
Bak evim yok ortada.
<laughs> Adam mısın la?
Biraz önce ev vardı ortada.
<laughs>
Erdi bak.
Yani.
Gel bana bak. Sağına bak. Sağına bak. Evin yukarı çık, yukarı çık, yukarıdan gel. Şuradan gel. Gel oğlum gel.
Bu ne?
Nasıl?
Bu ne?
Şelale. <laughs>
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım.
Gel. Ay pardon, o benim. <laughs> O da alayım hemen amına koyayım. <laughs> Adam da şey yaptı. Saldı geriye. Çıktık amına, Ali abi dedi. Ben çıkacağım oradan.
Çıktı mı?
Üç kere denedik. Üçünde de bok gibi kaldık amına. <laughs> Bedevi amına. Benim başka gazım var mı üstünde?
Dur.
Evet ben gidiyorum kardeşim, sen benim yarrağımı ye.
Ben yolu unuturum. Ben yolu unuturum. Bak bu kadar şey.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Allah'ım otuz bir yazısını buldum.